Bir adam var, deli olmadığını söylüyor. İşte tam burada başlıyor her şey. Çünkü kimse ben deli değilim demez, deli olmadığı sürece. Yaşlı bir adam var evde. Adamın ona bir kötülüğü yok. Ama yaşlı adamın öyle bir gözü var ki soluk mavi, akbaba gözü. Her gün eve giriyor. Günaydın diyor, gülümsüyor. Ama gece olunca kapının önünde duruyor. Saatlerce. Fener ışığını açıyor, ince bir çizgi gibi. Sadece o göze bakıyor. Yedi gece boyunca göz hep kapalı. Sekizinci gece yaşlı adam uyanıyor. Karanlıkta oturuyor, konuşmuyor. Adam da bekliyor. Ama sonra bir ses duyuyor. Kalp sesi. Önce uzak, sonra yakın, sonra sanki kafasının içindeymiş gibi. Yaşlı adam korkuyor. Kalp daha hızlı atıyor ve adam dayanamıyor. Bağırıyor ve üstüne atılıyor. Cesedin parçalarını kusursuzca döşemenin altına gizliyor. Hiçbir iz yok. Kapı çalıyor, polis. Adam gülümseyerek buyurun diyor. Polisler hiçbir şey bulamıyor. Ama adam o kadar sakin ki sandalyeleri getiriyor. Ve hatta cesedin tam üstüne oturtuyor onları. Konuşuyorlar. Adam hala rahat. Ama sonra bir ses geliyor. Kalp sesi yine. Ses büyüyor, büyüyor ve giderek daha da büyüyor. Neden duymuyorlar? Polisler konuşuyor ama adam sadece o sesi duyuyor. Sanki duvarlara çarpıyor gibi. Kafasının içinde yankılanıyor. Yeter diye bağırıyor. Döşemeyi söküyor. İşte ben yaptım. Ama Poe hiçbir şey söylemiyor. O kalp gerçekten atıyor muydu? Yoksa hayali bir ses miydi? Hiçbir şey söylemiyor. Adam öldürdü yaşlı adamı ama kalbi öldüremedi. Çünkü o kalp zaten yaşlı adamın kalbi değildi. Kalp kendi kalbiydi. Kendi vicdanıydı, kendi suçuydu. İşte insan bazen kendinden kaçmak için başkasını öldürür ama kaçamaz. Çünkü suç bedende değil, zihnindedir.